Arkadaşlar merhaba. Orijinal Matematik Soru Bankası çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün trigonometride test 21 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Testimiz daha çok orta ve zor diye geçiyor ama arkadaşlar 8 tane sorunun bence 6 tanesi gerçek anlamda zor diyebileceğim örneklerden oluşuyor. Yani bu test çözenler eğer yanlış çözdülerse, yani yanlışları fazlaysa moral bozmasına bence gerek yok arkadaşlar. Ha, yapan arkadaşlarımız için diyorum. Yapan arkadaşlarımız gerçekten arkadaşlar artık bu trigonometri meselesini bence halletmiştir. Ama onun haricinde mesela 2 doğru, 3 doğru falan yapan arkadaşlarımız moral bozmasınlar. Test gerçekten zor. Hatta 6-7 tane böyle ciddi diye zor diyebileceğim örnekler arkadaşlar var. Ha, sınavda bu kadar zor gelir mi? Bence sınavda bu kadar zor gelmez arkadaşlar. Ama zaten biz de şöyle düşünmeliyiz. En azından bu sorular bizim ufkumuzu açıyor. Bakış açımızı geliştiriyor. Bu şekilde olaya bakmak lazım. Yoksa sınavda birebir bu kadar zor gelir mi? Gelmez. Zaten amacımız da arkadaşlar kendimizi geliştirebilmektir. O yüzden kendini geliştirme anlamında gerçekten çok güzel sorular var. Hiç zaman kaybetmeden isterseniz hemen ilk sorumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın birinci sorumuzda şekildeki ABCD karesinde AD ve BC kenarlarının köşelerine uzunlukları karenin birer kenarına eşit olan yeşil ve mavi renkli lastikler yerleştirilmiş. Zaten kare olduğu için birbirine eşit lastikler bunlar. Lastikler kareyi ortadan bölen doğru boyunca, tam ortadan ikiye doğru boyunca farklı iki şekilde çekildiğinde şekildeki görüntü elde ediliyormuş. Bak şimdi arkadaşlar onlar rastgele çektik ama nasıl çektiğimiz hakkında bilgi yok. Şöyle bir bilgi var. Sinüs AEF, AEF dediğim bakın şu açıya alfa diyelim atıyorum. Bu arkadaşlar sinüs alfa küçüktür. Sin CKE, CKE buraya kadar gittiğim zaman buraya da beta dersem şuraya da sinüs beta dedim. Yani alfa küçüktür beta'dan dedik. Şimdi arkadaşlar buradaki olayımız şudur. Bence bakın ben eğer bunlar madem bu alfa beta'dan şu anda bak bu geniş açı duruyor. Bu ise dar açı duruyor. Doğru mudur? Nasıl o ondan küçük olabiliyor? Demek ki arkadaşlar sinüste biri ikinci bölgede biri birinci bölgede küçük olur. Nasıl olur? Atıyorum açı değerine 120 desem sinüsün arkadaşlar 120 değeri bakın 120 değeri beta. Buraya da arkadaşlar ne diyelim? 80 diyelim atıyorum. Sinüsün 80 değerine bu açı değeri de 80 derece olabilir sonuç itibariyle. Evet sinüs 120 sinüs 80'den daha küçüktür. Çünkü bu sin 180 eksi 60 demektir. İsim değişmeyeceği için sin 60 sin 80'den küçüktür. Çünkü sinüste açı değeri büyüdükçe değer büyür. Yani sin 60 sin 80'den küçüktür kısacası. Dolayısıyla bak açı vererek gidecek olursam şu açı değerimiz 60 olur. Zaten bu ikizkenardır arkadaşlar. Bakın tam ortadan ikiye çektiğimiz için bu ikizkenar olmak zorundadır zaten. Mesela buraya da 60 dedim atıyorum. Bunlar tabii ki arkadaşlar ben yazdım ama şurası 90 diyelim. İşte şuraya 30 kalıyor. Şuraya 30 kalıyor. Aynı şekilde mesela buraya 80 desem burası 80. 80 80 kaç yapacaktır? 160. Geriye 20 kaldığı için burayı da 10'a 10 diye böldüğümü düşünün. Bakın ED BK'dan büyükmüş. ED uzunluğumuz burası. BK uzunluğumuz burası. Şimdi bunun gördüğü mesela arkadaşlar şöyle düşünmenizi istiyorum. Burada büyük açının gördüğü büyük kenar, küçük açının gördüğü küçük kenardır. Şimdi ED uzunluğunu 30 görüyor. Bunu ise arkadaşlar dikkat ederseniz BK ya da fark etmez. Onlar zaten ikizkenar olduğu için CK da olabilir. 10 görüyor. O zaman 30'un gördüğünün daha büyük olması gerekir. Yani arkadaşlar bu doğru bir ifadedir.
Cos AED demiş. Kosinüs AED. AED açımız neresi? AED. Yani şu açı arkadaşlar bakın 120 derece. O zaman şöyle yazabilirim. Cos 120 dedim buna. Büyüktür. Kosinüs BKC. BKC. BKC'ye de zaten 80 80 160 demiştik. Kosinüs 160. Arkadaşlar bunu ben şöyle yazabilirim aslında. 90 artı 30 şeklinde yazabilirim. 90 artı 30'da isim değişir. Yani sin 30'dur. Tabii ki negatiftir. İkinci bölgedir çünkü. Burayı da aynı şekilde 90 artı 70 şeklinde yazabilirim. Bu da sin 70 demektir. Tabii ki eksi işaretlidir. Peki normal şartlarda hangisi daha büyüktür? Sin 70 daha büyüktür. Ama eksi olduğu için arkadaşlar sin 30 daha büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifadedir. Burada da herhangi bir problem yok. Geldim bu tarafa. Tanjant EDA demiş. E, D ve A. Yani 30 olduğu yer. Tanjantın 30 diye bunu yazdım. Büyüktür. Tanjant KBC. KBC yani 10. Tanjant 10. Tabii ki tanjant arkadaşlar açı büyüdükçe değer büyür. Yani tanjant 30 tanjant 10'dan daha büyük bir değerdir. Bu da her zaman doğrudur. Yani cevabımız E seçeneğidir. Yani ufak bir örnek vererek arkadaşlar bu soruyu yine çözebiliriz. Geçtim hemen ikinci örneğimize. Şimdi x elemanıdır 0 ile pi bölü 2 olmak üzere demiş. Sin x eksi cos x ifadesinin sayısal değeri biliniyorsa hangilerinin sayısal değeri bulunabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ben sin x eksi cos x'in bakın s eksi c'nin sayısal değerini biliyorum. O halde ben burada karşılıklı her iki tarafın karesini alacak olsam birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı katı ikincinin karesi eşittir k kare yapar. S kare ile c karenin toplamı arkadaşlar 1 olduğu için 1 eksi 2 sc eşittir k'nın karesi. Yani orada bir sayı var aslında. O k'yı da biliyorum. Çünkü onun değerini bildiğimi söylemişti bana. Ben 1'i karşı tarafa atarsam ya da şunu oraya onu oraya atarsam 2 SC'nin 1 eksi k kare olduğunu bilirim. Yani aslında ben burada sinüs 2x'in değerini kesinlikle arkadaşlar sayısal olarak bulabilirim. Yani birinci öncül doğrudur. Peki sin 2x'i biliyorsam sin x'e ulaşabilir miyim? Tabii ki ulaşabilirim arkadaşlar. Sonuçta onun yarım açısıdır. Şöyle bir dik üçgen çizerek bile bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın şuraya x desem, buraya x desem iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açı olduğu için burası 2x'tir, burası 90 zaten. Mesela bakın şöyle düşünün. Sin 2x'in değerini biliyorum. Ne diyelim? 3 bölü 4 diye, 3 bölü 5 diyelim. Sinüs karşı bölü komşu olduğu için 3'e 5 şeklinde yazarım. Bu 3, 4, 5 üçgendir. Şurada x'e x olduğu için bu bir ikizkenardır. Burası 5 ise burada 5'tir. Sin x'in değeri dikkat ederseniz karşı bölü hipotenüsten ki zaten burada hipotenüsü zaten bulursunuz. Burası 3, burası 9. Hani 81 artı 9'dan 90. Yani burada kök 90 yapar. Yine her türlü bulunabilir. Örnek verdim sadece. Yine tan x bölü 2 de arkadaşlar aynı yarım açı formülünden bulunabilir. Yani sin 2x'i biliyorsanız arkadaşlar bunu yine şu açıyı arkadaşlar bakın şöyle yazabilirsiniz. Buradan sin x'i bulduğunuz için tekrar açıyı şöyle bölebilirsiniz. Bak ne x bölü 2'ye nasıl ulaşacağız diyen arkadaşlar için diyorum. Buraya x bölü 2, buraya x bölü 2 dersiniz. O zaman iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıyı verir. Burası x olur bu sefer.
Dolayısıyla sen sin x'i bildiğin için şu üçgenin değerini çok rahat bak burayı da bulursun, burayı da bulursun. Pisagor uygulayıp bu kenarda bulursun. Dolayısıyla şu iki kenarda bulursun. Karşıyı buldun. Komşu da belli. X bölü 2'nin tanjant değerini de çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi şu üçgenleri kullanarak bu bilgiye çok rahat bir şekilde ulaşırız. Onu da söylemiş olalım. Şimdi geçelim 3. örneğimize. Aşağıda iki gönye ile oluşturulmuş iki farklı şekil verilmiştir. Renkleri dışında özdeş bu iki gönyenin dik kenar uzunlukları 3 ve 4 birimdir. Bu gönyeler şekil 1'deki A, O, C noktalarında doğrusal olacak şekilde duruyorken gri renkli gönye O noktası etrafında pozitif yönde alfa derece döndürüldüğünde şekil 2 elde ediliyormuş. Yani şuradan alfa derece döndürüyormuşuz. 3 ve 4 birim olduğu için arkadaşlar bak kenar uzunluklarını yazacak olursam burası 3 birim. Şuradan tabii tamamı 4 birim. Burası 3 birim. Burası 4 birim. Şuraya 1 birim kalıyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu uzunluk açıldığı zaman şu uzunlukla aynı olmuyor mu? 4'e 4 değil midir burası? Evet, kesinlikle 4'e 4'tür. Peki bu mavi olarak çizdiğim üçgene bir odaklanın. Burası ikizkenar üçgen oldu arkadaşlar. 4'e 4 olduğu için. Şimdi arkadaşlar bakın şurası 90 derece. Burası alfa. Şuraya ben A desem. Şurası da A olmaz mı? Kesinlikle orası da A olacaktır. Peki üçgen iç açılar toplamı 180 derece olduğu için arkadaşlar ben bunu şöyle yazabilirim aslında. 2A artı alfa artı 90 derece eşittir 180 derece diyorum. Bunları karşı tarafa attığım zaman alfa aslında 180 eksi 90 eksi 2A'ya eşittir. Yani alfa dediğim şey aslında 90 eksi 2A'ya eşitmiş. Peki buradan bize tanjant alfayı sorduğu için tanjant aslında alfa değil de 90 eksi 2A diyelim biz ona. 90'da isim değişir. Kotanjant 2A'ya döner. Demek ki benden istediği şey aslında kotanjant 2A'dır. Yani ben buranın tanjant değerini bulmaya değil, kotanjant 2A'yı bulsam da zaten aynı şeyi bulmuş oluyorum. Peki kotanjant 2A'ya arkadaşlar hemen gelelim. 2A ile alakalı bir kotanjant değerimiz var mı? Var. Aslında kotanjant 2A'nın açılımını değil de ben tanjant 2A'nın yarım açı formülü biliyorum. 2 tanjant A bölü 1 eksi tan kare A şeklinde. Bunun yarım açı formülünü yazdım. Neden böyle yaptık arkadaşlar? Bakın neden böyle yaptık? Hemen söyleyeyim onu da ben size. Şimdi kotanjant 2A'yı değil de ben tanjant 2A'yı bulacağım. Payla payda yer değiştirdiğim zaman zaten istediğim sonuca ulaşmış olacağım. Tanjant arkadaşlar bakın A değeri şuradaki dik üçgen kırmızı olarak çizdiğim zaten aynı zamanda bir dik üçgendir. Ve 3, 4, 5 üçgenidir. Özel üçgendir. Tanjant A karşı bölü komşudan 3 bölü 4'tür. O zaman arkadaşlar buraya yazarsam 2 çarpı 3 bölü 4 bölü 1 eksi 3 bölü 4'ün karesinden 9 bölü 16 gelecektir. Yani burası kısacası şunu da şunu sadeleştirirsem 3 bölü 2 bölü 16 eksi 9'dan 7 bölü 16 gelecektir. 7 bölü 16. 3 bölü 2 aynen duruyor. Şuraya yazalım. 16 bölü 7'yi ters çevirdiğim zaman şunu da şunu sadeleştirip 8. 3 kere 8'den 24. Yani 24 bölü 7 gelecektir arkadaşlar. Tabii ki kotanjant 2A'yı bulmak istiyorsam da payla payda yer değiştireceğimi söylemiştim. Yani 7 bölü 24'e eşittir. Kısacası böyle diyelim. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya.
Şimdi uzunluğu 200 birim olan bir fermuarın iki farklı açılış görseli gösterilmiştir. Fermuar şekil 1'deki gibi açıldıktan sonra fermuarın ucu kaç birim yukarı kaldırılırsa şekil 2'deki görünüm elde edilir demiş. Şimdi arkadaşlar şekil 1 ne demiş? Şekil 1'deki açıldıktan sonra fermuarın ucu kaç birim daha yukarı kaldırılırsa, tamam yani arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Fermuarın toplam uzunluğu 200 birim olduğu için burası 150 ise fermuarın şu kalan uzunluğu, fermuardan bahsediyorum, dikey uzunluktan bahsetmiyorum bakın. Şu uzunluk 50 birimdir. Ben şunu ortadan ikiye bölecek olsam, tam dik karşıya insem, burası 30, burası 30 olur. Burası 3, 4, 5 üçgenden dolayı 30, 40, 50 üçgeni olacaktır. Yani şu dikey olarak yüksekliğimiz 30'dur. Açıyı da iki eşit parçaya böldüğüm için alfa bölü 2, alfa bölü 2'dir. Peki ben bunun tanjantından gidecek olsam tanjant alfa bölü 2 nedir desem karşı bölü komşudan 3 bölü 4'e eşittir. 30 bölü 40'tan. Bu tarafa geldiğim zaman arkadaşlar bakın burada yine bölüyorum, tamamdır. Şunu alfaya alfa diye böldüm. Burayı iki eşit parçaya böldüğüm zaman burayı aslında 24'e 24 diye ayırmış olurum. Peki ben bu üçgende tanjant alfa nedir diye sorsam karşı bölü komşudan şu uzunluğa da h diyelim mesela. 24 bölü h'a eşittir aslında. Peki tanjant alfa bölü 2'yi biliyorsam tanjant alfaya ulaşabilir miyim? Çok rahat arkadaşlar. Tanjant alfa demek aslında tanjant 2 tanjant alfa bölü 2 yarım açı formülünü yazıyorum. Bölü 1 eksi tanjant kare alfa bölü 2 demektir. Alfa bölü 2'nin değeri 3 bölü 4 olduğu için bakın tanjant alfa bölü 2 yerine 3 bölü 4 yazıyorum. 2 çarpı 3 bölü 4 bölü 1 eksi 3 bölü 4'ün karesinden 9 bölü 16 gelecektir. Burayı arkadaşlar şununla şunu sadeleştirirsem 3 bölü 2 bölü 16 eksi 9'dan 7 bölü 16 da buradan gelecektir. Tabii ki burada yine birinci ifade aynen kalıyor. İkinciyi 16 bölü 7 ters çevirirsem 8, 8 kere 4 24. Yani arkadaşlar şöyle aşağı doğru inip oraya yazmak istiyorum. Burası kısacası 24 bölü 7 geldi. 24 bölü 7 eşittir. 24 bölü h olduğu için 24 bölü h olduğu için aslında h'ın buradan 7 olduğunu buldum. Şimdi bakın oraya h gördüğüm yere 7 yazacak olsam şurası 7 birimmiş. 7, 24, 25 özel üçgen değil midir? Evet. Demek arkadaşlar şu fermuarın açılmayan kısmı da 25 birimmiş. Şimdi 50 idi. Bunu bu şekle getirmek için arkadaşlar 50'yi 25'e getirmek için 25 kadar yukarı doğru çekmemiz lazım. O da A seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Haydi geçelim hemen bir diğer örneğimize. Şimdi arkadaşlar burada tanjant ve kotanjant değerlerini n artı 1 n eksi 1 diye vermiş. Sin 6x'in değerini soruyor. Ya birincisi ben burada şunu biliyorum arkadaşlar. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı 1'e eşittir. Yani tanjant 3x ile kotanjant 3x'in çarpımı 1'dir. Kısacası n artı 1 ile n eksi 1'in çarpımı 1'dir. Dolayısıyla n kare eksi 1 eşittir 1'den buradan n kare eşittir 2. N'in kök 2 olduğunu buluruz arkadaşlar. Sıfırdan büyük olduğu için eksilisini almıyorum.
O halde arkadaşlar n kök 2 ise şuraya kök 2 yazacak olursam demek ki tanjant 3x kök 2 artı 1'miş. Şimdi burada bir dik üçgen çizmek istiyorum. Sinüsün yarım açı formülüne gelebilmek için. Çünkü sinüsün 6x ifadesi 2 çarpı sin 3x çarpı kosinüs 3x demektir. Demek ki benim 3x'li bir açıyı dik üçgenden bulmam lazım. O halde buraya 3x dedim. Tanjant kök 2 bölü 1 olduğu için, yani karşı bölü komşu olduğu için kök 2 artı 1 karşısında var. Komşusu da 1. Pisagor uyguladığım zaman ben burada 1'in karesi kaç yapar arkadaşlar? 1 artı kök 2 artı 1'in karesi de birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesinden. Aslında bakın dikkat ederseniz toplamında 4 artı 2 kök 2 yapar. Tabii ki bunu da kök içine aldım. Pisagor uyguladım yani o kısımda. Devam ediyorum. O zaman 2 çarpı sinüs 3x ifadesi karşı bölü hipotenüs uzunluğundan kök 2 artı 1 bölü yine aynı şekilde 4 artı 2 kök 2 dedim. Hipotenüs çarpı kosinüs de komşu bölüden 1 bölü yine hipotenüs uzunluğunu 4 artı 2 kök 2 şeklinde yazdım. O zaman 2 çarpı özür şurayı siliyorum arkadaşlar. 2 çarpı yukarıdaki ifadeleri çarpıyorum. Kök 2 artı 1 bölü şunda şunu çarptığım zaman zaten kare kökler birbirini götürür. Burada ne kalır arkadaşlar? 4 artı 2 kök 2 kalır değil mi? Bir tanesi kalacaktır kare köklerini götürür zaman. Onu da iki parantezine aldığım zaman aslında 2 artı kök 2 kalacak. Yani şu içerideki ifade kalıyor ya, iki parantezine aldım. İkiler birbirini götürsün diye bunu yaptım. Demek ki işlem sonucumuz kök 2 artı 1 bölü işte kök 2 artı 2'dir. Peki bu seçeneklerden nedir? Arkadaşlar onun için de eşleniğiyle çarpacağım. Yani bunu kök 2 eksi 2 ile çarpıp burayı biraz toparlamam lazım. Sonra da sonuca gelmiş olmamız lazım. Neyse bunu çarpalım. Bakın dağıtarak çarpıyorum. Kök 2 ile kök 2'yi çarptığım zaman 2, kök 2 ile 1'i çarptığım zaman kök 2, eksi 2 ile bunu çarptığım zaman eksi 2 kök 2, eksi 2 ile burayı çarparsam eksi 2 gelir. Bunlar birbirini götürür. Şununla şu eksi kök 2 bölü. Şurayı arkadaşlar dağıtarak çarptım. Biraz kafadan yaptım işlemleri. Bunu eşleniğiyle çarptığın zaman da 2 eksi 4 gelmez mi? 2 eksi 4 gelir. Eksi kök 2 bölü eksi 2. Eksi eksi artıya döneceği için aslında kök 2 bölü 2'ye eşittir deriz. Kök 2 bölü 2 de o da C seçeneğidir arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Burada birazcık yani köklü sayılarla alakalı işlemler yaptık. Geçelim arkadaşlar 6. soruya. Şimdi şekil 1'deki dikdörtgenin iki karesinin iki tanesi kullanılarak şekil 2'deki görsel elde edilmiştir. Şekil 2'deki KLM üçgeninde kırmızı ve yeşil renkli uzunluklar birbirine eşittir. Kırmızı ve yeşiller birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bunu da tam bu şekilde koymuş. Bunun tam böyle simetrik olabilmesi için bunların ikizkenar üçgen olması lazım arkadaşlar. Yani burada bir ikizkenarlık olması lazım. Kosinüs beta'nın 15 bölü 7 olduğunu söylemiş.
AD bölü, yani arkadaşlar şunu kenar uzunluğu, bunu kenar uzunluğuna oranını sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu şuradan aşağıya bir tane böyle dikinsem, yani burayı aslında iki eşit parçaya bölsem. Burası beta bölü 2. Burası da arkadaşlar beta bölü 2'dir. Şimdi ben bu açı değerini, bakın buradaki açı değerini arkadaşlar şuraya taşıyabilirim. Doğru değil mi? Yani bu aynı, şu da aynı açı değil mi? Nasıl taşıyoruz? 90 derece. Şuraya alfa desem. Beta bölü 2 ile alfa 90 derece eşittir. Burası 90 olduğu için burası alfa ise burası arkadaşlar doğrusallıktan dolayı beta bölü 2'dir. Yani üçgensel olarak da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar 180'e tamamlayacak şekilde. Sadece açıyı buraya taşıdım. Neden olduğunu biraz sonra zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bak buradan tam ortadan ikiye böldüm. Şimdi ortadan ikiye böldüğüm zaman arkadaşlar kenar uzunluklarının tam sayı gelmesi için bak buraya 2x diyorum. Bunun uzunluğuna 2y diyorum. Tamam mı? Bana sorduğu soruya geliyorum. Bak AD uzunluğu 2x bölü AB uzunluğu da 2y. Bana 2x bölü 2 yani x bölü y oranını soruyor aslında. Peki ben bunu tam ortadan ikiye böldüğüm için aslında kısa kenarı böldüğüm için x'e x diye bölmüşüm demektir. Burası tam ortada olduğu için bakın bu nokta tam orta noktadır. 2y'nin tam ortası y'dir. O halde şuradan şuraya tamamı y olduğuna göre arkadaşlar, buranın bak tamamı y olduğuna göre şu uzunluk aslında bakın arkadaşlar şu uzunluğun tamamı aslında nedir? Y eksi x'tir. Ama ben oraya değil de biraz daha aşağı uzatıp şurada arkadaşlar bakın bir dik üçgen elde etmek istiyorum. Bak burada. Şu uzunluk x'tir. Bu uzunluk orta noktadır. Aynı şey. Buranın tamamı y olduğu için şu uzunluk y eksi x'tir. Aynı şekilde arkadaşlar bakın burası neydi? 2x'ti. Şu uzun kenar uzunluğumuz, yani kısa kenar 2x, uzun kenar 2y olduğu için şu dikkat ederseniz 2x artı 2y'dir. Şimdi rahat görün diye yan tarafa ben burayı çizeceğim. Şu üçgene dikkat edin arkadaşlar. Bak bu çizdiğim üçgen zaten bizi kurtaracak. Buradan çözeceğiz soruyu da. Bak onu yan tarafa çiziyorum, tamam mıdır? Şu şekilde. Şu uzunluğu ne bulduk? Y eksi x sarı olarak çizdiğime dikkat edin. Bu uzunluğu da 2x artı 2y diye buldum. Şu açı değerimizi de beta bölü 2 şeklinde bulduk. Kosinüs beta'yı 15 bölü 17 diye vermiş. Bunun için de bakın bir yarım açı oluşturalım arkadaşlar. Şöyle ki. Şuradan çizdim. Şu açıya beta bölü 2 diyelim. Şu açı beta bölü 2 olsun. İki açının toplamı kendine komşu olmayan dışı verdiği için burası beta'dır. Kosinüs beta 15 bölü 17 ise kosinüs komşu bölü hipotenüsten şurası 15 ise şurası 17 demektir. 8, 15, 17 özel üçgendir zaten. Burası 17 ise burada 17'dir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada 8. Şuranın tamamı da 32. 8, 32 öyle özel üçgen yazmayacağım. O kalsın. Çünkü burada neyi kullanacağız biliyor musunuz? Tanjant. Bakın arkadaşlar tanjant beta bölü 2 desem. Çünkü karşı bölü komşuyu bana verdiği için tanjantı kullanıyorum. Tanjant beta bölü 2'yi sorsam dersiniz ki hocam bak tanjant beta bölü 2 karşı bölü komşudan 8 bölü 32 yani 1 bölü 4'tür dersiniz. Peki tanjant beta bölü 2'yi şu yan tarafta sarı olarak çizdiğim üçgende sorsam yine karşı bölü komşudan y eksi x bölü 2x artı 2y dersiniz. Eşitmiş 1 bölü 4'e. İçler dışlar çarpımı yapıyorum tabii ki burada.
4y eksi 4x eşittir 2x artı 2y. Bunu bu tarafa attığım zaman 6 tane x, bunu bu tarafa attığım zaman 2 tane y. Buradan y'nin 3x olduğunu bulurum. Dolayısıyla x bölü y oranını sorduğu için bana x bölü 3x'ten aslında 1 bölü 3'e eşittir. Yani cevabımız E seçeneğidir. Güzel soru ama zor bir soru arkadaşlar. Onu da tekrar söylemiş olalım. Hemen geçelim 7. sorumuza. Olduğuna göre x, y, z'nin doğru sıralanışı nedir? Arkadaşlar burada tanjantla alakalı şöyle bir bilgimiz var. Bak, tanjantta birinci bölge için konuşuyorum. Birinci bölge için. Açılar birbirine yaklaştıkça tanjant değeri küçülür. Açılar birbirine yaklaştıkça tanjant değeri küçülür. Burada 40 ve 50 birbirine en yakın değerlerdir. 10 ve 80 birbirine en uzak değerlerdir. Dolayısıyla y küçüktür kimden? X'ten diyeceğiz. O da küçüktür Z'den. Yani y, X, Z şeklinde bir sıralamamız vardır. Cevabımız C seçeneğidir. Bu bilgiyi bilmek lazım arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki sorumuza. Şekildeki AC merdiveninin boyu 10 birim olup bu merdiven A noktasından aşağı doğru kayarak E noktasına gelmiştir. Tamam, A'dan E'ye kaymış. Alfa, beta açılan BAC. Arkadaşlar ben bunu şurada bir tane çizeyim. Çünkü başka türlü bu sorudan çıkamayız. Bakın burada bir dik üçgen. Şöyle bir üçgenler oluşturalım. Birincisi şu A noktası, tamam. Şurası B noktası, burası dik üçgen tabii ki, burası D noktası. Bu merdiven pardon, şurası C noktası mı oluyor? C olmasın. Burası D olsun arkadaşlar. Şimdi şu uzunluktan bahsedeyim. Şurası C olsun. Tam da çizebildik mi? Şöyle bakıyorum sadece arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen çizdim. Bunu tam da çizemedim ya. Niye böyle oldu arkadaşlar? Hemen şunu bir daha siliyorum. Tamam mıdır? Şekli bu tarafa taşıyamadım ya bir an. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle iki tane duvarımızı çizdik. Doğru mudur? Şunu A'dan C'ye çizelim. Tamam. Şu AC. Ha, tamam. Şu da E, D. Şimdi oldu arkadaşlar. Tamam. Az önce problemimiz vardı. Şimdi yaptık arkadaşlar bunu. Şimdi bakın. Açı değerlerini buraya yazmak istiyorum. BAC. Arkadaşlar şurası B'ymiş. BAC açımız şurası. Burası alfa. <coughs> EDB. E, D, B. Yani şu açıda beta açısı. Tamam. Burada da problem yok. Bazı uzunluk değerlerinin çarpımını vermiş. Bir de arkadaşlar merdivenin boyu 10 birim demiş. Bakın arkadaşlar. Merdivenin boyu 10 birimse, yani hipotenüs uzunluğumuz 10 birimse, iki üçgen içinde hipotenüs uzunluğu 10 birimse arkadaşlar. Karşı kenar bize sinüsün olduğu yer, komşu kenar ise kosinüsün olduğu yeri veriyordu. Yani alfa için bakacak olursanız şu üçgende bakın kırmızı olarak çizdiğim üçgende kenar uzunluğu 10 olduğu için burası 10 sin alfadır. Karşı bölü hipotenüs yaptığım zaman aynısı gelir.
Şu uzunluk ise arkadaşlar tamamından bahsediyorum. Bakın şu uzunluğun tamamı da 10 cos alfaya eşittir. Alfa cinsinden budur. Çünkü cos, mesela ben sin alfayı sorsam dersin ki karşı bölü hocam hipotenüs. Karşı uzunluğun ne? BC. Hipotenüs uzunluğu ne? 10. Bu neye eşittir peki? Bu sin alfaya eşittir. Sen onu karşı tarafa çarpma olarak atarsan BC uzunluğunu 10 sin alfa bulmuş olursun. Yani 10 sin alfa nereden geldi diye soracak olursanız diyorum. Aynı şeyi de komşu ve hipotenüsten yaptım. 10 cos alfadır. Beta için yapacak olursam arkadaşlar onu da maviyle yazalım. Onda da şu üçgene, hatta şöyle sarıyla çizeyim bakın arkadaşlar rahat görün. Beta'nın olduğu üçgen, şu üçgenden bahsediyorum. Yine merdivenin uzunluğu 10 birim olduğu için karşı tarafı gören 10, hatta şöyle maviyle yazalım. 10 sin alfa karşı uzunluk demektir. Şu EB uzunluğundan bahsediyorum. Komşu uzunluk yani buranın tamamı da 10 cos alfaya eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şu AE uzunluğu tamamı 10 cos alfa, burası 10 sin alfa olduğu için 10C yani 10 cos alfa diyelim hatta da o yanlış olmasın, 10 sin alfadır. 10 sin, pardon alfa değil bunlar, beta, özür dilerim arkadaşlar. Şunları beta'ya çeviriyorum. O çünkü açının betasını almıştık. 10 sin beta'dır. Bunları yazmış oldum. Aynı şekilde şu CD uzunluğu da 10 cos alfadan, bakın arkadaşlar 10 cos beta'dan özür dilerim. Eksi 10 sin alfayı çıkartarak buluruz. 10 sin alfa. Çok yazamadım ama arkadaşlar orayı anladığınızı düşünüyorum ben. Çünkü onu nerede yazacağım biliyor musunuz? Şurada yazacağız bak. BC uzunluğu. BC arkadaşlar 10 sinüs alfa demekmiş. Çarpı BD uzunluğu. Bakın BD uzunluğumuz neresi? BD buranın tamamı. 10 cos beta. 10 cos beta eşitmiş 45'e. Aynı şekilde EB uzunluğu. EB uzunluğumuz neresi arkadaşlar? Şurası 10 sin beta. 10 sinüs beta çarpı AB uzunluğumuz arkadaşlar. AB uzunluğu buranın tamamı 10 cos alfadır. 10 cos alfa eşittir 35. Bize buradan neyi soruyor? Tanjant CFD. C F. Ha, F şu ortadakiymiş arkadaşlar. CF C F D. Yani şu açının tanjant değerini soruyor. O kenarda dursun ya, onu birazdan kullanırız. Yani işimize yarayacak yerde onu da kullanırız arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz aşağı inelim arkadaşlar. Buradan neler getirebilirim ona bakmam lazım. Birincisi sin kos sin kos arkadaşlar sinüsün. Bak ben bunları taraf tarafa toplamış olsam 10 parantezinde sin alfa çarpı kos beta artı sin beta çarpı kos alfa. Bu sinüs toplam formülüdür. Eşitmiş neye? Pardon 80'e. 45 artı 35'ten. Her tarafı 10'a böldüğümde aslında sinüs alfa artı beta'nın 8'e eşit olduğunu bulurum arkadaşlar. Sinüs alfa artı beta'mız 8'e eşitmiş.
Şimdi 8'e eşit dedim ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Sinüsün normalde eksi 1 ile artı 1 arasında olması lazım. Bir yerde bir hata mı yaptım diye bakıyorum acaba. İkisinde 10 çarpı 10, özür dilerim arkadaşlar. Pardon. Şurası 10 çarpı 10. Ben 10 parantezini nasıl alacağım bunu? 100 parantezini alabilirim. Normalde eksi 1 ile artı 1 arasında 8 değeri olamaz yani. O yüzden dedim. Pardon arkadaşlar. 80 bölü 100 diyorum. Tamam mıdır? O da 8 bölü 10. Yani kısacası 4 bölü 5 gelir. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. 100'e bölmem lazım. Ben 10 parantezini almışım. 10 kere 10 100 yapar. 100 parantezini almam lazım aslında. Neyse onu geçtim. Şimdi bak sin alfa artı beta'yı söyledik ama bana sorduğu yere tekrar geliyorum arkadaşlar. Bakın bana sorduğu yere tekrar geliyorum. Neyi sormuştu? C, F, D. C, F, D. Yani şu aradaki açının tanjantını sormuş. Benim bu açı değerini arkadaşlar bulmam lazım aslında. Bunu alfa ve beta cinsinden nasıl yazarım onu bir düşünüyorum şu anda. Bunu alfa beta cinsinden nasıl yazarım? Bakın burası alfa. Sonra ikizkenarlık falan var mıdır diye bakıyorum arkadaşlar. Kenara kaydırdığımızda. Şurası beta. Mesela şuraya ben x desem. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açı olduğu için şurası x artı beta demektir. Üçgen iç açılar toplamından dolayı alfa ile x artı beta'nın toplamı, bak alfa artı x artı beta'nın toplamı arkadaşlar 180, pardon hatta 180 de değil, alfanın x artı beta'nın zaten burada 90 olduğu için 90'a eşittir bu. Peki ben x'i bulmak istediğim için alfa beta'yı karşı tarafa atsam aslında x arkadaşlar 90 eksi alfa artı beta demektir. Tamam, şimdi oldu. Bakın arkadaşlar buradan bize bunun tanjant değerini istediği için aslında tan x'i istiyor bizden. Yani tanjant 90 eksi alfa artı beta dedim. 90'da isim değiştirdi. Kotanjant alfa artı beta oldu bu. Şimdi kotanjant alfa artı beta'yı nasıl bulacağız hocam diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar hemen çok basit. Hemen göstereyim. Bir saniyenizi alacağım. Evet, programsal bir hata oluştu arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şöyle yapıyorum bakın. Bir tane dik üçgen çiziyorum arkadaşlar. Bu dik üçgen sinüs alfa artı beta'yı 4 bölü 5 bulduğum için alfa artı beta diye bir açı tanımlıyorum. Buraya yazıyorum. Sonuçta bir açıdır o alfa artı beta. Karşı bölü hipotenüsten sinüs 4 bölü 5'tir. Aslında 3, 4, 5 üçgendir. Bana neyi soruyordu? Kotanjant alfa artı beta'yı soruyor değil mi? Arkadaşlar kotanjant komşu bölü karşıdan 3 bölü 4'e eşittir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Bence bu da güzel. Ama bunlar zor sorular arkadaşlar. Yani testin en başında da söylemiştim. Gerçekten bunlar zor yani baya baya zor sorular arkadaşlar. Öyle bir anda çıkartılacak örnekler değil açıkçası. Çözüm bile bakıyorsunuz ki uzuyor yani. Sevgili arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.